Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hatay'daki terör saldırısı girişimine dikkat çekerek tüm teröristler Suriye'de belirlediğimiz hattın dışına çıkmazsa ihtiyaç duyduğumuz her an harekete geçmek için meşru sebebe sahip olduğumuzu bir kez daha tekrarlıyorum dedi.
Türkiye'nin Suriye merkezli terör saldırıları konusundaki hassasiyetinin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha göstermiştir. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı harekatlarımız ile İdlib'deki ısrarlı duruşumuzun bir bahane veya vehim değil, somut güvenlik kaygılarına dayandığını hiç kimse inkar edemez. Ayrıca Suriye sınırımız boyunca kontrolümüz altında bulunmayan yerlerdeki terör örgütü varlığının ve ülkemize yönelik tehditlerinin bize verilen tüm sözlere rağmen artarak sürdüğünü görüyoruz. Şayet bize verilen sözler tutularak buralardaki tüm teröristler belirlediğimiz hattın dışına çıkartılmazsa ihtiyaç duyduğumuz her an harekete geçmek için meşru sebebe sahip olduğumuzu bir kez daha tekrarlıyorum.
Partisinin meclis grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, DAEŞ'la gerçek anlamda sadece Türkiye'nin mücadele ettiğini söyledi.
DAEŞ mensuplarının eylem arayışlarının sürdüğünü de daha geçtiğimiz günlerde yakaladığımız çok sayıdaki teröristten biliyoruz. Dolayısıyla Suriye'deki varlıklarını DAEŞ'la mücadeleye bağlayanların bahanesinin altı da boştur. DAEŞ'la gerçek anlamda sadece Türkiye mücadele etmektedir.
Erdoğan, Türkiye'nin gücünün gerekiyorsa Suriye'yi tüm terör örgütlerinden temizlemeye yeterli olduğunu dile getirdi.
Suriye topraklarına çöreklenen ama DAEŞ'la bizim kadar mücadelesi olmayan güçler artık bu orta oyununu bir kenara bırakmalıdır. Türkiye'nin gücü gerekiyorsa Suriye'yi tüm terör örgütlerinden temizlemeye yeterlidir. Ama biliyoruz ki Suriye üzerinde yapılan hesapların ülke halkının yaşadığı zulmü sona erdirmekle uzaktan yakından ilgisi yoktur. Bizim tek gayemiz kendi güvenliğimizi sağlamak, Suriye halkının huzura ve esenliğe kavuşmasını sağlamaktır.